Sensiz bir gece daha geçti. Sabaha yakın bir vakitteyim. Sigaram son buluyor. Bir paket daha bitti. Şarkılar, şiirler bile beni artık anlamıyor. Çünkü onlar bile benim kadar çaresiz değil. Tek bir hatam var. O kadar güzel içinde seni seçmiş olmam. Oysa ki seni elimdeki son sigaramdan, hatta canımdan bile çok sevmiştim. Ah, ne var diyorum, beni affedebilsen. Hatasız kul olmaz deyip de bana geri dönsen. Ama biliyorum, imkansız bana dönmen. Beni yeniden sevmen. Aslında bir bilsen seni ne çok sevdiğimi, kara gözlerinin bana yaşama kuvveti verdiğini, yeniden hayata döndüğümü. Ama hiçbir şeyi bilemezsin artık. Çünkü vakit çok geç. Son sigaram bitiyor. Yaşama hissim ölüyor. Unutma. Hala bu zavallı seni seviyor. Bir de canıma kastım var. Yaşayamam artık.